Merhabalar. Siz Firat Bey'siniz galiba. Hoş geldiniz.
Gülsüm bu mu?
He, boğuluyorum.
Otur bakayım şuraya.
Kamuran. Sessiz ol. Böyle gizli gizli mi bakacağız ya? He, gizli gizli bakacağız.
Ya ne oluyor? Niye susuyor herkes?
Sen konuşacak bir şey mi bırakmışsın ki? Bir de gelmiş buraya, niye herkes susuyor diyor. Senin benim sultanemi üzmeye ne hakkın var ha?
Bir dakika. Sizin nereden sultaniyeniz oluyor? Bir kere benim babaannem o. Hem bana niye bağırıyorsunuz ki?
Sen kimden aldın bakayım bu dik başlı huyunu ha?
Babaanneciğim lütfen bir şey der misiniz şu amcaya?
Hey! Amca senin rahmetli dedendir. Hem babaanne demeyi biliyorsun da. O babaannenin istemediği adamla gidip gizli gizli niye nikahlanıyorsun ha? Söyle bakayım bana. O Cemal denen adamla ne akla hizmet evlendin ha?
Size ne canım? İstersem evlenirim ya. Siz niye karışıyorsunuz ki? Aa, nereye gidiyor şimdi ya? Ay deli midir nedir?
Deli diyeyim ona. O sen cici de.
Bu sesini çıkarma Kamuran. Kamuran. Evlenmişler ya, evlenmişler. Onu var ya, yoluk yoluk edeceğim saçlarını. Diyorum sana artık sus, yeter, yeter. Ne yapalım? Kamuran bittik ya, sus. Geberteceğim bunu, geberteceğim, geberteceğim. Yemin edeceğim saçlarını.
Ay! Gelin bakayım buraya, hınzırlar sizi. Yürü.
Ana dedeciğim. Merhaba.
Kafasını kızdırıverdin durup dururken. Bir daha geri dönmezse ben seni sürerim Gül.
Babaanne benim ne suçum var? Yani... Aa!
Buraya bakın, buraya.
Fırat ne oluyor?
Casus yakaladım. Gizli gizli dinliyorlardı bizi. Sizin dünyadan haberiniz yok.
Ay amca ya kolumu bırakıversen acayip dur ha.
Hayır. Amca deme bana.
Beyefendi, beyefendiciğim, inanın hiçbir kötü niyetimiz yoktu. Hem onlar da bizi tanıyor, biz de onları tanıyoruz. Kim bakacağız?
Sultaniyem, kim bunlar?
Tanıyorum ben onları. Köyün kızları oluyorum.
Siz ne arıyordunuz burada bakayım?
He, hiç. Biz sizi dinleyiveriyorduk. Sultan Ana, ya bu Gül Cemal'la evleniverdi mi gerçekten?
Evet canım, evlendik biz.
Allah canını alsın Gül. En sonunda hayatında bizi gel.
Ay ne yapıyorsun?
Yeter gari yeter. Yeter gari.